Muratcan mı, Eylül mü? Yoksa Özkan mı, Hakan mı? Bakın MasterChef'te bu hafta hangi isim elendi? Herkesi şok eden o veda. Aslında elenmesi problem değildi lakin yapmış olduğu bir çift adım hatası onun MasterChef kariyerini bitirdi. Bakın MasterChef'te bu hafta maalesef ki kim elenmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta bu dörtlüden en çok hangisi elenmeyi hak ediyor? Sen kimin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık haftada iki tane eleme var. Bunlardan ilki çarşamba günü, ikincisi ise cumartesi. Lakin bu durum MasterChef severleri birazcık kızdırmış gibi görünüyor. Çünkü herkes bu kuralların derhal geri alınması gerektiğini, sizlerin yapmış olduğu hataların, reytingsizliğin bedelini oradaki yarışmacılar ödememeli. Adamlara haftada iki eleme stresi yaşatıyorsunuz. Sürekli olarak birisi eleniyor. Belki çok başarılı olabilecek bir yarışmacı sırf psikolojiyi yönetemediği için sizin yüzünüzden elenecek. Bu hatadan dönün diyerek Acun Medya'ya çok büyük bir baskı var. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yeni gelen kurallar sence mantıklı mı? Yoksa yarışmacıların üstünde gereksiz bir yük mü oluşturuyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu dörtlüden maalesef ki bu hafta veda ederek ailesinin yanına dönen isim Eylül oldu. Üst üste yapmış olduğu hatalar onu daha da tedirgin etti ve iyice hataya sürükledi. Ve maalesef bu yüzden bu hafta Eylül elendiğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.